Ee, ben şöyle bir not çıkardım. Yani iki şey benim aklıma geldi. Ee, bir, chatte e, daha önce görmediğimiz ama bu tekniği anlatmanızdan, bu stratejiyi anlatmanızdan rahatsız olan birileri var hissiyatı bende oluşturdu.
Var. Normal, dürüst, dürüst olduğumuz için.
Çünkü çok e, değişik yorumlar yapılıyor. Dedim ki herhalde birisi bunları takipçilerin öğrenmesini istemiyor hissiyatı oluşturdu bende.
E, çok normal Akif, şu anda bizi seyreden, bizi seyreden bizim rakiplerimiz var. Rakip demiyorum ben onlara da, bizi koplayan arkadaşlar ekranda bizi seyrediyorlar.
Evet, yani onlar e, sizler de chatten takip ediyorsunuz. Muhtemelen e, bu küçük yatırımcı arkadaşlarımızın, e, değerli takipçilerimizin bunları öğrenmelerini istemiyorlar. Yani bunları öğrenirse doğru işler yapacağı için e, ondan çekiniyorlar diyorum. Birincisi bu olabilir. İkincisi belki de bir var olma çabasıyla, varoluş çabasıyla yazıyorlar. Yani o da olabilir. Bir de birkaç arkadaşımız şey yazmıştı oraya. İşte hisse pazarlıyor diyor.
Neyi pazarlıyor?
Yani burada hisse mi söylüyoruz?
Gar-
Yani burada bir hisse mi söylendi?
Garantiyi pazarlıyor.
O komik. Bir de hocam diyor ki geçmişi anlatma diyor. Yani teknik analiz anlatırken e, ge- geleceği mi anlatacağız? Yani grafik geçmişe dönük konuşulmaz mı? Dedim ya.
Şöyle gelecek Akif Hoca, ama şöyle söyleyeyim ve geleceği de anlatıyoruz.
Yani bunlar e,
Zaten diyorsun ya bu hisse ne olur diyorsun. Orada geleceği anlatıyorum. Yani gelecek.
aslında ben bu akşamki mesela yorumu izlerken, sizin eğitimi izlerken şunu fark ettim. Sizlere soru sorulduğunda neye göre hangi donelerle cevap verdiğinizi ifade ediyorsunuz. Yani bu hisse buraya düşebilir dediğinizde, değil mi? Neden düşebilirin altını dolduruyorsunuz. Ya da neden beklenti vardırın altını dolduruyorsunuz. Biraz bu teknik analize falcılık gibi bakılıyor. Yani öyle bir şey değil bu. Değil mi hocam? Yani bu bir teknik analiz yapıyorsunuz. Bir strateji e, belli bir oranda yansıtır. Bir falcılık değil. Her zaman doğru olması da gerekmez.
Para, para tekniği bozar. Şimdi az önce anlattığım hikaye odur. Şimdi bir garantide para tekniği bozamaz. Çok zordur. Çünkü garantide çok kafa var ve çok mallanan, çok içeride insan olan, insan olan, yani içeride çok malı olan adam var. Ama ve lakin, ama ve lakin spek hisselerde bu iş birebir paraya bakar. Şimdi benim hep anlattığım spek hisseleri o yüzden anlatmadım. Spek hisselerdeki mantalite çok başkadır. Spek hisselerde pozisyon alırken üstel ortalamaya falan bakarsın da Akif Hoca, üstel ortalamayı o tahtanın yüzde altmış beşine sahip olan tahtacı da bakar. O tahtacı, o tahtacı oralarda buralarda o malları görmediği müddetçe e, mümkün değil o tahtayı götürmez. O tahtacı yeteri kadar mal almadan oradaki üstel ortalama bir işe yaramaz. Yarar üstel ortalamalar sadece spek tahtalarda bir kağıdın nereye kadar düşmesi gerektiğini söylüyorum ya ben.
İşte orası, orası işe yarar. Temel sebebi de şudur. Bu tacir mantığıyla iş yaptığımız bizim bakkal hesabı dediğimiz bir hesaptır. Bakkal hesabında şöyle yaparız. Şimdi anlatayım ben bakkal hesabının ne olduğunu. Şimdi değerli arkadaşlar beni iyi dinleyin. Sen diyorum ya ben ya ben buradan bir lot alırım. Bak çok basit bir hesap. Ben diyorum buradan bir lot alırım. Şuradan da kafa üstü dalarım bir hisseye. Şimdi bakın. Geçen yaptığım hesabı yapıyorum. İsterseniz yazın bir kenara. on tane arabanız var. on tane arabanız var değerli arkadaşlar. on tane arabanın maliyeti yazın bir kenara. on tane arabanın maliyeti değerli arkadaşlar on lira. Siz bu on tane arabayı on tane arabayı bir araba alarak on beş lira yapmışsınız. Bir araba alarak on yedi lira daha yapmışsınız. Bir araba daha alarak yirmi lira yapmışsınız. Fiyat olmuş yirmi lira. Elinizde var on üç tane araba. Bakın iyi dinleyin beni. Hani o yazan bir arkadaş var bu adam tahtacı diye. Beni, beni çözmüş, doğru tahtacıyım. Yani tahtacıyım, tahtacıların yanında çalıştım. O tahtacının yanında yekün çalışmış olan ki bunu da zaten videoda anlattım. Yani gizli saklı bir olay değil. Bu işi onlardan öğrendim. Yani tahtacının yanında çalışmasam ben <laughs> bunları böyle bilemezsin kardeşim. Bir daha söylüyorum, yazın bir kenara. on tane arabanız var. Arabanın fiyatı on lira. Piyasaya haber yaydınız. Dediniz ki işte TikTok'tan, Twitter'dan vesaireden yayın yapan arkadaşlar haber yaydın. Dedim ki arkadaş seni aradı. Dedim ki Akif Hoca seni çok seviyorum. Bir araba var elimizde. Abi arabanın fiyatı otuz lira olacakmış. kırk lira olacakmış dedi. Akif Hoca araba, araba almaya başladı aradan. Başkasının malını aldı vesaire aldı. Akif Hoca alırken sen de mal aldın. Akif Hoca on lot mal aldı. Sen bir lot mal aldın. Arabanın fiyatı oldu on beş lira. Piyasada büyüdü. Senin küçük yatırımcı dediğin o arkadaşlar. Şimdi beni dinleyen küçük yatırımcılar ki biz de küçüğüz. Geldik biz daldık arkadaşlar. Bir saniye. Olay istedi de. Geldik hepimiz daldık. Piyasada adamın var iki yüz elli üç yüz bin takipçisi. Geldik abi biz bir, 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 bir araba daha aldık. Sen o adamlar yüz bin araba aldılar. Arabanın oldu fiyatı on yedi lira. Biz bir araba aldık. Diğerleri mal almaya devam ediyor. Arabanın oldu fiyat, arabanın fiyatı oldu yirmi lira. Sonra tahtacı olarak sen mal almayı kesersen bir trend yakalamıştır. Sonra o dedikodu çarkı öyle bir yayılır ki işte senin manavda alışveriş yaparken Ahmet dayı anlatır. Hasan duydum kardeşim ya bir araba varmış. Araba yüz lira olacakmış. elli lira olacakmış der. İşte o aşamada tahtacı değerli arkadaşlar, o tahtacı o araba yirmi liradan çıkmaya başladığı zaman otuz liraya oluncaya kadar, örnek atıyorum, o tahtacı elindeki on üç arabanın satabildiği kadarını muhtemelen satar.
Eğer satamadıysa gidecek, elli liraya gidecek hikayesi devam eder, satışı keser, talep bekler. Hep o yüzden dedim ki bir tahtada pozisyon alırken sen beş liradan almadığın bir tahtayı ben sana on beş liraya satarım. Satar mıyım? Vallahi satarım. Niye? Açgözlüsün. Niye? Yarın zengin olabilir miyim diye düşünürsün. Niye? Aselsan hatırlıyorsun beş yüz lira olacaktı. Ne oldu? Ne oldu? yüz yetmiş iki lira. Ne oldu beş yüz lira? bir milyon lira. Beni arayıp da bir milyon lira olacak diyen adam var. Ne oldu? beş liraya satmadığım bir tahtayı ben sana on beş liraya satarım. Yani bize satarlar. Kim satar? İşte o arkadaşlar satar. O tahta otuz lira olur. Tahtacı elindeki malı satmaya çalışır. Satar. on üç tane arabası vardı bu adamın. beşini altısını yukarıdan sattı mı? Sattı. Adam maliyeti kaç lira? on lira. Ortalama yirmi liradan arabayı sattı. beş tane arabayı. Zaten adam ana parasını aldı. Fiyat oldu otuz lira. Adam ana parasını çekti içeriden. Sen mal almaya devam ediyorsun. O adam aldı o parayı içeriden. İşte otuz liradan, kırk liradan, otuz beş liradan, yirmi sekiz liradan satabildiği kadar malı satar. Şimdi sen şöyle bir tablo görürsün. Zıt dip tap taban tap taban tap taban. Tabanda bu adam satabildiği arabanın beş on tanesini de sattı mı bu adam temize çıkar. Çıkar mı? O tahtalarda çıkar. Adreseye bakın, çıkar mı? Çıkar. Gezinomi'ye bir bakın bakın tahta için çıkar mı adam? Çıkar. Çünkü o adam yukarı giderken o malı sattı. Adesa'da, L R S'de o malı sattılar. Turex'te o malı sattılar. Şimdi ben bu kadar net anlatıyorum bir tahtacının mantığını. Sonra diyorum ki size, bakın benim kıymetimi bilin arkadaşlar. Sonra diyorum ki size, ya bana Tera'yı sorma kardeşim diyorum ben. Bana bunu sorma ya. Adesa'yı diyorum bana sorma birader ya. Sorma ya. Çünkü ben yalan söyleyen bir adam değilim. Ben bu ekranlarda sizi kandırıyorum. Ya ben sizin yanınızda olan bir adamım. Ben sizin dostunuz olan bir adamım. Bu kadar bu ekranlarda bu kadar net bu iş kimse anlatmaz. Bu iş kimse anlatmaz. Bu işin sırrıdır. Ben size işin sırrını anlatıyorum. Adam oradan bana başka bir laf. Ya o arkadaş ister dinle ister dinleme. Yani ister dinle. Ya senin kaybettiğin para benim param değil. Senin kazandığın para da benim param değil. Ne yaparsan kendine yaparsın. Hikaye anlatma o yüzden. Boş boşuna yazma. Ama ben hikaye yazmıyorum. Ben size bu piyasanın gerçeklerini anlatıyorum. Ben bu piyasanın gerçeklerini anlatırken o yüzden kızarım. Ben bu kadar dürüst bir adamım, piyasanın gerçeklerini anlatıyorum. Diyorum ya bazen Akif Hoca adam beni beğenmeye korkuyor, eli gidiyor, titriyor böyle. Bir tane tuşa dokunacak, titriyor. Videolarını beğenmiyor mesela. Titriyor ya, bakıyorsun diyorum kadın çıkıyor yapıyor. Ulan kadında yüz bin beğeni var videosunda. Bizim beğeniler bakıyorsun elli yüzü geçmiyor. Niye? Çünkü gerçekleri anlatıyoruz. Niye? Çünkü hakikaten işine gelen şeyleri anlatıyoruz. Yoksa ben hisse pazarlar mıyım? Vallahi ben sağlam hisse pazarlarım. Yani sağlam pazarlarım. İnanın size. Ama öyle bir karakterim yok. O yüzden kurduğum dediğim sistem bu kadar basit bir sistemdir. Yani burada hikaye anlatmıyoruz. Sistemi kur. Kendine bir sistem kur. O sistem içerisinde